Orada gitme. Order. Order gel.
Bir yere gitmiyorum, dur.
A geliyor, A geliyor, A geliyor.
Tamam iyiyim.
Aha mı?
Aha.
Gerildim amına. Kırıyorlar, duvarı kırmaya çalışıyorlar. Buraya giriyorlar hızlı abi, bayağı hızlı. Çıldırdı patron.
Order çıksın yardım etsene. Order.
Cypher. Cypher midde.
Tamam kanka onu yapıyorum zaten.
Şaka yaptım kanka. Sana tilt olmak için bağırdım.
66.
Site var.
Uy.
Çok iyi.
Helal.
O da site'daydı, dikkat. Dönmüş.
Aşağı düşüyor sandım Emir abi.
Kursun öyle oynuyor.
Aslan neden bize çocuk muamelesi yapıyorlar? Yani kıskanıyorlar ya.
<clears throat> Siktir git amına.
<laughs> Ama çocuk olmak kıskanılır ama ya.
Güzelim dolan dolan
Çocuk olmak istemez.
Ben bunu sizden değilim diyorsun ha Falcon.
güzelim dolan dolan güzelim
Abi
Peki kız
dolan.
yok, marjinallik ya.
çocuğunuzun mu olmasını istersiniz yoksa erkek
Ben
Direkt
çocuğunuzun olmasını istersiniz?
Rami'nin sesini kıstım biraz ya.
istemezdim bu dünyada çocuğumun olmasını.
<laughs>
Ben kötü bir şey söylemedim ki.
<laughs> Rami muhtemelen.
Ben kız çocuğum olmasını isterdim. Order öleceksin.
Ah.
Ölmem ben.
Order gel.
Duvar. Duvar. Acıktım. Ha.
Oynayabilirler.
Oynuyorlar mı dönüyorlar mı?
O Cypher midde.
3 alsanız düştü, mid geliyor.
Mid üstte. Emir ses duydum.
Peki sen bakıyorsun değil mi?
Orada yok, order baba.
O B'ye girdi.
Yat baba.
Biri midde ama kesin.
Niye duvara?
Kuruyor be.
Spike yerleştirildi.
Geldim.
Al Emir abi.
Yakalar.
Adam buraya tuzak attı. Ne ara oraya gitti amına koyayım ya.
Bir bekle.
Çözdür.
Order kankçım var mı? Benim ben götünü.
Ya.
Bekir. Bekir.
Order order. Order order.
Kalan son oyun.
Şey.
<laughs>
Gizlice bakmak yok. Birazdan sizdeyim.
Abi, riske bak ya. Aa.
Lan!
Aa.
<laughs>
Nasıl? Derken. Derken mal. Mal.
Kanka burası bugün nasıl eller kazanıyoruz ya biz?
Çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Mental damage yediler, çok iyi. <laughs>
Çok garipti ya, nasıl ya?
Chat buradan oraya geçeceğim. Anladınız mı taktiği?
Ha.
Orada kankuşum varken atmayı akıl
Ekmeğimi ver.
Bekir bir daha benim oyunuma bok bok Rami sen de karışırsan amına koyarım.
edemiyorsan hemen senin kafanı sikeyim. <laughs> Amına koyayım.
Bak kanka gelip gelip.
Order ama kankuşu atman
Order order
Kanka
lazım.
order order.
kankuşum var, çözdür amına koyayım.
Kankuşu atacaksın orada kanka. Niye para veriyorsun skill'e?
Git var ha.
Oğlum B bomboş.
Kalsın orada işte.
Abi kazanmamız için.
Kırdım ip.
Beyler burası var.
Abi. Şey de var. B pencere de var.
Ha.
Pencerede.
Love love. Tamam devam. Çok iyiyiz.
Penceredeydi bu.
Spike A'da düştü. Senin.
İlkten gelir.
Spike A'da görüldü.
Orada git oraya. Ben şaka yaptım kanka, kızı tam şaka yaptım. Vallahi eline niye bakıyorsun?
Orada kanka orada.
Vuramıyordum ha. O atladığım adamı vuramıyordum ama.
Dert.
Bravo Rami.
Baby.
Oy kulakçı kulaksız nasıl oynuyor? Kanka çok ses varken attım ya, duymamıştır.
Şifacıya ihtiyacınız bile yok gibi duruyor.
Ayatmadan da geçildiğini biliyorum da hızlı geçmek için ya.
Ne var Vandal?
B'ye gidiyorum.
Emir abi ister misin?
Silah var.
Tamam.
Hocam kimse bizi eğlendiremez bizden.
Orada gitti kanka orada.
Bunun kodu yok da indirim vardı en son iPad.
B. B koşuyorlar.
B. Oha. TP atıp öldüm.
Vuruyor B.
Spike yerleştirildi.
Mid'deki Cypher.
Burada Emre abi önünde.
Solunda solunda.
Ya ananın amına koyayım ama ya.
Bir düşman kaldı.
Bekir Can bitti, Bekir bitti.
Mitte kanka,
Nerede?
Çöz
Çöz çöz çöz.
mitte çöz.
çöz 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 çöz.
Bitti bitti çöz çöz.
Çöz çöz mitte çöz.
Ben bakıyorum çöz.
Gelir ama.
Bakıyorum ben çöz.
Gelmez gelmez.
Ha, tamam. Ben gidiyorum.
Order'la kapışıyor. Otur öldür onu.
Evet gel otur. Otur otur Rami. Rami otur.
Niye bir tanem?
Bilmiyorum.
Sal. Sal.
Siktir git. Tam geldi amına koyayım. Şurada bak.
<laughs>
Nerede oğlum adam amına?
Order korkuttu onu.
O silah aldı gitti büyük ihtimalle o
<laughs>
Ben 120 vurmuşum lan.
ya.
Tutsan.
Beyler az önce kaç elde vurduğumu tek elde vurdum, gördünüz mü?
Helal olsun.
Kral ya.
Falcon 1-3.
Ben vuracağım şimdi, bekleyin.
Kanka maç biter.
Ama 4-0'ız yani.
Benden az vurursunuz. Bak o kadar şey dediniz.
Ama lan kazanıyoruz kazanıyoruz.
Açarım yarra.
Ne yapalım?
Chat bu arada izleyip de takip etmem varsa ederse çok bermudar olurum. 33.000 alan be.
Ne olursun? Ben de 20K olacağım lütfen arkadaşlar.
Bermudar. Ne, ilk defa kullandığım kelime ne demek?
Münezakır. Şey
Mid.
Yine zakara kara.
O Japonca oldu.
Onun amunmuş kanka.
Var var daha var. O da basar ultiyi. Mid mid bunlar full mid.
Bileydim alabiliriz.
Göze geldi.
<clears throat>
Çok iyisin Falcon. Savaş hadi çok iyi. Şey alamadık, alamadık bile.
Bir düşman kaldı.
<laughs> Mitte mitte dikkat koşma Rami.
Rami silah silah. Lan bak o adamı dur.
Tamam kuruyor kuruyor kuruyor.
Duydun duydun.
Spike yerleştirildi. Gizlice bakmak yok.
Yakına girmiştir.
Sola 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 duydun duydun.
Ay!
Helal olsun Rami.
Ne oldu lan?
Yüzüme cam sirke gibi girdi.
Ya nasılmış nasılmış Rahmi?
Çözsün. Emir çözsün. Ultisi geliyor.
Bakıyordur babiş.
<laughs> Çok iyiymiş.
Bak.
Oha iyi olman lazım.
Bermudar mutluluk içinde bulunan. Tamam işte doğru demişim.
Öldün Rami. Mal.
Berhudar mıydı o?
Güzel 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 hesaplama bu arada.
Taktiksel de ya.
Helal olsun vallahi iyi hesaplama.
İyi de orada.
Valla 10 numara hesaplama.
Şöyle nefesini tuttum ama son anda nefesini tuttum.
10 numaraydı vallahi.
Ama düşsen söverdik yani öyle bir.
<laughs>
<laughs>
Adamlar İngilizce konuşuyorlar. <laughs> Çok iyi.
Velhasıl
Oğlum chat niye İngilizce konuşmaya başladı lan?
Kanka timeout yememek için.
Bir de İngilizce konuşup random atıyor sonunda.
<laughs>
Bir de İngilizce Eren yayın şeyini konuşuyorlar. Tam atlasanıza şunları ya.
Kaçamazsınız.
<laughs> Modlar İngilizce bilmiyor mu?
<laughs>
Bilmiyor herhalde amına koyayım.
<laughs> Mid var bunlar ha.
Ya ben bunu yapamayacağım ya. Tutacağım ya. Aa.
Bir düşman kaldı.
Mid'de
İşte benim yarram kocaman. Arkadaşlarımınki de öyle.
Ya.
Ben var ya bu taktikle bunları full vururum amına koyayım.
<laughs> Takımca.
Reyna sağır amına koyayım.
6-0.
<laughs> Bunlar mal amına koyayım. Bunlar eğlendiriyor bizi ya da.
Kadro falan.
Kanka daha demin de adamlar bize eğleniyordu.
Harbi kanka şimdi öyle
Empati mi yapalım
Onlar kanka.
demedim ya.
Onlar 7-24
şimdi?
Öyle empati yapalım.
valo oynayan, hayatı olmayan mallar onlar. Mal onlar mal. Boş ver onları.
Abi bence cidden rakip eğlendiriyor Ghost. Tamam. Tamam.
Bunlar bizi eğlendiriyor mu lan acaba harbiden Ghost?
Valla ben eğleniyorum şu an öyleyse.
<laughs>
<laughs> Vallahi acayip eğleniyorum.
<laughs> Eğlendirebiliyorsak ne mutlu bize.
B oynayacaklar.
Ya hazır kan ya. Adamlar be ya.
Çok panik yaptım. Ananı sikeyim, çok panik yaptım ya.
Mid geliyor, mid geliyor, mid geliyor. Falcon buraya gelecek.
Burası.
Orada ikimiz ölüyoruz galiba.
Ha, B
<laughs>
Kart.
girmiş.
Orada sen sağda kal ben soldayım. Orada böyle. Oraya bak buraya.
Oğlum yanlış sayda mı bakıyoruz biz?
Orada duvar kırık değil o. Bir tane haritadan bakılıyor mu duvara? <laughs> Çevirmiş yap.
Mid var.
Geliyorlar.
Oğlum oğlum sıçtım.
Nasıl alamadım başkasını ya? Arka arkaya geldiler.
Ah lan ikisini tutturmuşum, tutmayana vurdum ya.
Order.
Aldık böyle hadi.
Emiş.
Vay.
Aldık böyle aynen.
<laughs> Emir abi hiç
Order vur
Aldın aldın bak
beklemiyorum.
lan.
onu vur.
Order vur lan.
Korkma. Korktun kanka
Ha bir şey diyeyim mi?
Ateş edeydin.
ya.
ISO'nun ultisi hile ya.
Ateş edeydin ya.
Tamam Bekir sen edersin tamam.
<laughs> Bekle main'i smokelayacağım.
Aa!
Bekle bir saniye beklesem smoke düşecektim.
Of ya kanka bıçak atsaydın ya.
Kanka Order bir tane ateş edemedi <laughs> ultisinin içinde.
Of ya bıçak atsaydın kanka.
<laughs> Orada ne oldu kanka?
Bir şey yok kanka.
Canı sıkıldı kanka.
<laughs> Kanka adamın refleksler ölmüş amına koyayım.
Hayır.
Adamı görüyor ateş etmiyor.
<laughs>
Kim Order mu?
O daha genç ya. Çocuk o. Çocuksu.
Allah.
Order şaka yapıyoruz kanka, alınmıyor değil mi?
Yok kuzen yok.
<laughs> Ya güzel.
Rami kalıyordum orada. Bir yapacaktım yapamadım ya. 2 dakikadır uğraşıyorum.
Kanka midde ISO var.
Ha, duvarı kırın da ulti atayım. Oo. Emo sende sıra.
Midde ISO var. Balkon. Bıraktım sana.
Emir abi.
Abi ikisi de burada ya.
Bence de.
Emo!
Bir öldü.
Ayrılık ama sevda.
Vurmayı deniyor ya bir de orospu çocuğu.
Vurdu lan. <laughs>
Döner mi?
Geliyor, tut. Gençleştim resmen.
Bu kadar mı fark eder? Helal lan.
Bravo bravo.
Emir.
O nasıl başardın?
Efendim.
Ölümsüzlüğün kötü yanlarından ölü taklidi
Efendim.
Nasıl yaşandı o?
Ne yaptın kanka sen orada?
Çatışmadaydım da düştüm ya.
Pardon.
Eylül hoş geldin kanka.
<laughs> Ya.
My arkadaş.
Sanki flash niyetine attı herhalde senin için.
Manzaram alev alev yansın.
Lavuk.
Bura var. B var.
Ben burada kaldım.
Bıraktım mıydı? Dikkatli ol.
Ya alamadım. Tekten. Birlik gidiyorlar.
Amına koyayım yetişemedim ya.
Belki görmezler dedim de.
Yakına girmiştir. Yakında. Rami solunda hemen.
Abi sana şöyle bir smoke attım. Heaven'da zannediyorlar seni şu an.
Çok
Aldır abi.
İyi uykular.
Bir tane şeyde var. Da görüyor.
O ölüydü orada.
Atlamış oç.
<laughs> O e.
<laughs> Atlamış avuç.
Birlik olma zamanı.
OE.
Abi ağzımızı açtığımızdan beri kaybediyoruz ya, haberiniz ola.
İyi düşünelim.
Rami trollü de.
Şu siktimin valosuna Gold Platera'da nasıl çekeceğim delirtti. Yani 5 oynayarak çıkarsın anca. Yoksa uğraş uğraş.
Etrafta çok troll var galiba bir de.
Plat'tan ben plat mesela ben ilk plattan çıkışımda direkt immo oldum amına koyayım, öyle diyeyim sana.
O çıkış o çıkış.
Bir söz vardı karış karış. O değil, daha demin uğraş uğraş dedi.
Ananın bir karış.
5 5 karış.
O değil tamam. O değil Demir abi siklet ya. Ben konuşurken niye heyecanlanıyorum ya?
Yine buraya.
Bakacağım mı? Altta mı duvar ya?
Kanka kalkanla sokar ya.
Girmiş amına. Gelir gelir.
Spike yerleştirildi.
Sol yakın.
Orada.
Of. Of.
Mid. Mid'de Cypher var.
Ha midde hala lan.
Mid'de 80 vurdum.
Arkandan gelecek hemen.
Ayakta kalan son oyun.
Yani var ya yoksunuz. Neredesiniz yoksunuz?
Acıdı mı?
Tamam 80 vurdum ona.
Heaven'dadır o.
Şimdi eğlenme sırası bende.
Şimdi eğlenme sırası onlarda kanka.
Emre abi kamerası kapattı.
<laughs>
<laughs>
Aa, bak bu bana şeyi hatırlattı. Bir keresinde şey yapmıştım.
Yaşlı kurtum.
Ay.
Size gizli bilgi vereyim.
Kanka orada skill'leri kullanmıyor ya.
Adam
Öyle bir
Yaşlandı yaşlandı yaşlandı
ölüyor.
sıkıntımız var.
yaşlandı.
Hastalığı var.
Order.
Ha.
Abi yaşlı kurdunuz en fazla vuranınızsa yani bu kendinize bir şeye bakın amına kodum malları.
Amına kodum Falcon sana diyor.
Kanka solumuzda adam var. Order flash atsın diye bekliyorum, atmıyor kanka. Ben çıkıp pikliyorum.
Ya amına koydum mun.
Bekir. Bekir.
Herif geberiyor.
Bekir sen
Kanka.
İlla amımıza mı koymamız lazım?
istiyorsun ama kanka küfür.
<laughs> Kanka ben hiçbir şey yapmadım.
Bekir istiyorsun ama kanka.
Hiçbir şey yapmadım.
İstiyorsun.
Order yemin ederim. Tam kafana ya.
A var aşkolar. Order gittim.
Alma beni alma beni. Belki gel amına koyayım. Oh! Beni nasıl olabiliyor?
<laughs> Harbiden nasıl olabiliyor ya?
Ben mesela karşıdaki şeyin yerinde olsam neydi lan bu şarın ismi?
Bunu siler
Oyunu silerdim.
Yap hemen karı mizahını. Karı mizahını.
Sağlam mizahı.
Kanka gelip ben nasıl gireyim?
Order nasıl öldü? Falcon nasıl öldü oğlum?
Ben hiçbir şey anlamadım kanka. Neyse öldürmüşsünüz.
Kanka çevirecekler ha. Dikkat, arkanıza dikkat edin.
<laughs> Orada silah attı orada.
Burada AP AP.
142, 142, 142.
Az canı çok az.
Orada mı hala?
Ya var mı?
Orba aldı.
Çok iyi.
Ya.
Aa, nasıl?
Ya! Oo! Amına koyarım lan.
Taraf değiştirmeden önce son.
<laughs>
Onu salak demek fark ettiniz mi?
Kulağımın beyni durdu kanka. <laughs> Üstü dopsu
Mal oldu
Herkes ne yaptığını
görünce.
eşek.
anlamadı amına koyayım.
Oha yukarıda adam var oha.
Uçuyor. O bir kuş.
Oo, bu kim? Bu kim? O da geliyor ya.
Ya şu kurt.
Eyvallah eyvallah.
Dayı sen nasıl K-Drops'unu pazarlarsın?
Bak gördün mü, gaza geldi.
Niye yasak mı almam o?
Odur gel silah değişecek. Order.
Efendim?
Silah değişelim. Son el.
Gel takas.
Nasıl skin?
Burası.
Oh my gosh.
Amına koyayım dörtler.
Dayan dayan var.
Kanka diğeri diğer site'da. Galiba.
Emir. Smoke içindeler. Sayda girmişlerdir. B dikkat. B dikkat orada. Kuruyor.
Oğlum orada orası site miymiş?
Tam kanka yakın.
Oo güzel vuruyor orospu çocuğu.
Geldi kutunun yanına.
Baktın ya Emo.
180 vurdum.
Öldü öldü. Oh.
Helal.
Oh.
Kanka Order'ın ulti bastığı yeri görmeniz lazım.
Oh be.
Fena.
Of aynen hadi bekliyoruz. Yarım saat dalga geçelim lan bunda.
Taraf değiştiriliyor.
<laughs> Bala.
Dişi görünce çıldırıyor adam. <laughs> Ben dedim ama bir tane dişi lazım dedim.
Oo, geri zekalı.
Oho, geri de gel order.
Geri zekalı.
Oo.
Oğlum bak sikerim sizi bak.
<laughs>
Buldunuz bir tane şey. <laughs> Kötü oynayan. Herkes bana yüklüyor hata.
Ne alakası var kanka? Ne alakası var?
Çok iyisin aşkım, sağ ol aşkım.
Oyunu sadece bilmiyorsun yani. O kadar.
Sıkıntı yok kanka sen konuşma 6 kill almışsın.
Ne oldu lan?
Benim altımdasın. Üstüme gel.
Kanka bu oyun kill'le alakalı değil işte.
Emir eğri manita mı?
8 kill al.
Anladın mı?
Tamam yo benimki kill kanka.
Ha manita kanka.
Senle giriyoruz ya, senle giriyoruz ya, o yüzden ben
Ayrı kız mı orada Emir abi?
Tamam gel
kill alamıyorum o yüzden.
Ya siktir gitme kızım.
vs atalım gel.
Atalım kanka gel.
Emir abi ayrı kız.
Neyine?
Neyine? 50 bin lirasına gel.
Kanka. Beni yenemezsen kıyafetlerini yakacağım.
Kanka durun bir durun bir ya.
Tamam kanka.
Nasıl bir istek ya?
<laughs>
<laughs> Hayır okey.
Sen havalimanında aileyle buluştun.
Yok zık.
Oyna koş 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 koş. Burada burada smoke içinde.
Sarsıldım ayol. Emir abi, Emir abi gel yanıma.
Ya sarsıldım o yol deyip önümden niye kaçıyorsun?
Abi.
Sağ sağ sağ.
Kanka.
Kalan son oyun.
Hepimizi sikmeseydi iyiydi.
Siktiler bizi site'de.
Başın öne eğilmesin.
Başlığı okunca kadın sanıp geldim iyi yayınlar. Başlık nasıl kadın sandın ya başlığı? Dünya Tsunami farkındalık günü ya o.
İşte bakalım.
Kadın sandım geldim diyor.
Biraz kadınsı bir şey olmuş.
Yapma Swiper, yapma. Yapma. Öyle bir şey değil. Yapma. Yapmayın artık. Ne olur kısmetimi kapamayın artık. Yalvarırım ya.
Emir abi.
Hobbit o muhabbet açıldı mı yayında?
Gelsene.
Açılmadı.
Açıldı. Söyledi oğlum
Bu
Emir abi buraya
Emir.
adamın
Emir'in yanına gittiğini söyledi.
geçer misin?
üzerine oynamayın artık ya. Ben bu nesilden değilim abi.
Bunu okuduklarım ya.
Helal.
Abi 110 attım ya. Tekrar.
Adamın çocuğu çıkıp çıkıp tarıyor öyle mal mal.
Spike düştü.
Ananı sikeyim şeyde CT'de düştüm al.
Helal. Helal.
Beyler neyiz?
Oğlum sen bu silahı çok iyi kullanıyorsun ha.
Ne içtiği bir bak ne istedi.
Ne?
Neyiz?
Emir abi.
Finger Bekir.
Şimdi adamları bilmeyecek, şok edecek duvar hazır. Şuraya geçiyorsun, ben seni kaldırıyordum adamlar. Anladın?
Evet.
Ben seni orada kaldıracağım. Sen buraya geç.
Değil mi Eren? Aynen öyle.
İki kişi mi oluyor?
Eren.
İki var.
Elo ne? Radiant ya. İmam son
Abi senin gibi nasıl oynayabilirim? Bir tane kız olsun chatte ya da herhangi bir yerde.
<laughs> Yeterli.
Yeterli.
Kanka yoksa gel.
Emir abi geç buraya.
Tamam kanka.
Ucundan bakacağım. <laughs>
Abi çok zor ya. Amına koyayım çocukları ya.
Aha. Bak konuşma bak.
Rami ne yapacağız?
Emir abi aşağı düştü. Öldü amına koyayım.
İzle.
Ölüsü aşağı düştü.
Order'ı izleyeceğim diyecektim, öldü direkt.
Spike A'da düştü.
Tamam, herkesi bekledi. Olabilecek her tüm senaryoyu yaptı ya.
Mesaj verildi.
Bu da böyle zaten Rami taktiği. Sage alam. Baitle.
Yo, baitlemekten değil. Orada Emir abi kendi öldü. Orada da bile bile baitledim.
İşte
Gitmemesi gerekiyordu. Smoke vardı.
Baitledin. Baitledin işte göt.
Evet, sen bile bile baitledim. Kendime açıklıyorum bunu.
Aynen. Orada Rahmi yüzünden oynayamıyor bu arada.
Kanka ikisi işte diyorum ya, birleşince fena bir combo oluyor.
Ben 7 vurdum. 8 önce konuşsana.
Aleykümselam Ramazan'cığım, hoş geldin.
7 vurdun lan, 7 vurdun. Amına kodum, mouse tutmayı biliyor musun? 7 vurdun.
<laughs> Evet.
Falcon bak, Ebo'nun kolu yokken senden daha iyi oynamıştı Falcon bak.
Oo.
Onu unutamıyorum ben ya.
<laughs>
Kanka bak ben takım için oynuyorum. Ben bencil oynamıyorum. Ben beklemem mesela. Ben atlarım mermiye.
Aa chatte iki kız oldu.
Tamamdır. Ace geliyor, bekleyin.
Kaç kaç, bırak bırak.
Bilmiyoruz mu? Vuralım vuralım gel.
Bırak bırak. Bırak bırak, Allah'ından bulsun bırak.
<laughs> Gel gel.
Kaç kaç.
Gel gel Emir gel
Oğlum
Ulti açmış orası çocuk, kaç.
gel.
bunlar bir siker.
Ben dedim ama kaç diye.
Çok sinirli sinirli sinirli. Agresif.
Çok iyisin Emir.
Ha geldin ya.
<laughs>
Bak yüzü vurdum ya.
Kanka ben bekliyorum.
Oy.
Şöyle.
İşte orada dur.
Order solundan gelecek. Soldaki delikten. Order.
Ayakta kalan son oyuncu.
Sana vur.
Ay amına kodum çocuklar ya. Oğlum neredeler? Hiçbiri gelmedi üstüme ya. Hiçbiri gelmedi üstüme ya.
Order Bekir, Order Bekir. Order Bekir.
Oğlum Bekir aşırı yaşlanmış lan.
Order Bekir.
Kanka öyle demeyin. Vallahi intihar edeceğim ya.
Bekir çok kötüsün lan
<laughs>
<laughs> Yücelik zeka.
abi.
<laughs>
Oğlum üstüme koşmadılar. Stinger'ım vardı. Ne yapayım? Tek tek avlayacaktım ya.
Oğlum bak Buran orada bile dalga geçiyor lan
Abi.
Atasın sen ki pezevenk.
seninle.
Bütün nefesler çekilmişti. Finger Bekir.
Stinger Foot Bekir.
Emir abi aynı taktik.
Kanka oynayacağınız mı?
Ha siktir git lan.
Ona göre smoke düşeceğim.
Ulti atacağım, ulti atacağım. Bekleyin, ulti atacağım. Bekleyin.
At.
Üstte bir tane var.
Üste bir. Onu kapatırım. Abi oyna.
Ulti yok.
Hoppa.
Oyna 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 oyna.
Sarsıldım.
Backside backside backside. Var daha var. Heaven olur, heaven olur.
Heaven'da bir tane, bir tane backside'da.
Bekir.
Damn.
Ayakta kalan son oyuncu.
Çarptı.
Amına koyayım ya. Oturtturamadım.
Ne oluyor arkadaş ya?
Kanka kaybedeceğiz bu maçı da kaybedeceğiz.
Abi arkaya
You can come in the garden.
Hayır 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 hayır.
Hı.
boşalma yapıyorlar.
Bakalım bizim için bu sefer ne planlamışlar.
Ne yapıyorlar?
Comeback.
<laughs> Salak herif. Bence B'ye gireriz rahat.
Kanka site'ları oynayalım aynen, mid'den kaybediyoruz sürekli.
Bugün ben Phantom.
Abi senin koltuğun oldu. Ama götü de attı kanka ya. Geri doğru yatıyor. Benim saçan oldu ama arkadaşlar. Yine başladı saç.
Sırtım ağrıyor benim de garip bir şekilde.
Geçmiş olsun orada.
Koltuktan ötürü.
Hey, Heaven da solda.
Kanka 40 sol üstte.
Aşağı atladı. Kutunun üstü, kutunun üstü, kutunun üstü.
Yakaladı ya.
Burada kutunun üstündeydi bir.
Order o şeyi geçiyor bu arada. Parkuru.
Heaven, Heaven 1.
Parkuru geçiyor yani.
Harbi mi?
Beni aldı, beni aldı.
Aynen.
Bir düşman kaldı.
Burada, burada, burada kutunun üstünde.
Oy.
Ya.
Nice nice.
Abi bana aferin der misiniz?
Oğlum Phantom yere düştü. Böyle bir şey olabilir mi ya?
Aferin lan.
Aferin, atla yere, atla yere.
Aferin. Bravo. Bravo.
Aferin, aferin abican.
Bravo. Bravo.
Ramican çok iyisin.
H-Talks hat-trick bekliyoruz Emir abi. Abi H-Talks'a hat-trick yaparsam o maçta ne yaparsınız? <laughs> Ne yaparsınız amına koyayım?
O zaman çıldırırız.
O zaman çıldırır mısınız?
O da bir daha be, bir daha be, bir daha be.
Taraftar zeli var ya, yalar yutar.
Çok hissettim, çok hissettim be.
Bu taraftar seninle.
Bir dakika, Ordur çok hissetmiş, B'ye gidelim hadi.
Çok hissettim, acayip hissettim.
<clears throat> O zaman et yaparsınız herhalde. O sağdan gol attım, et yapmadınız amına koyayım.
İyi yayınlar.
Eyvallah kral, sağ ol.
Kamera var. Yakında kamera var. Oğlum kurdurma.
Vay amına koyayım.
Chatte B yazdır ona dedim. Selamlar.
Be.
Heaven 1. Bolları biraz yararlı bir şeyler.
O neydi? O neydi? O neydi?
Ölme la, ölme la.
Geliyor, tut.
Time oynasana.
İyi misin?
İki benim laf Adam vursaydın yaşlı.
Bravo.
Vurdum.
Tamam, ben de vurdum.
Son sayı.
Ordur ne oldu lan? 9 vurmuşsun ha. Tek haneli pezevenk.
Oyun bitsin bakacağız.
Kanka böyle mi oldu?
Ordur.
<laughs> Bak Ebo. Ebo kim ama?
Ebo.
Ebo yok oğlum, Ebo artık yok. Yok lan.
Abi bak A'ya giremiyoruz. Neden A'ya otomatikman kendimizi sürüklüyoruz?
Gireriz ya, gireriz. Şimdi ben duvar atacağım. Emir abi duvara
Gireceğiz. Ben bak şimdi nasıl neler yapıyorum ben.
Tam bakıyorum şimdi.
Kaldırsana beni. Kaldır. Tam yapamadım.
Bana da heal, bana da heal, bana da heal.
Tamam bekle, ulti atacağım, ulti atacağım, ulti atacağım.
Ultim gitmiş.
Burada iki kişiler, iki kişiler. Burada
Heal, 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 heal. Heal. Thank you.
Tuttum, tuttum, tuttum.
Tamam vurdum en azından.
4 kişiler.
Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Girdik lan site'deyiz, site'deyiz. Gir, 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 gir. Nereye attın slow'u amına koydum.
Çok iyiydi.
Biri slow'u gördün mü?
Yukarıda, yukarıda, yukarıda. Ne yapıyorsun?
Rami gösterme, Rami gösterme.
Sakin de kal, sakin de kal, sakin. Rami vurdun, Rami vurdun, Rami vurdun, Rami vurdun, Rami vurdun. Rami kimi vurdun?
Satıyorsunuz, satıyorsunuz.
Kovalı Rami sana göre, sağdan sana gelecek. Rami bak oraya, aim koy.
Rami kaç.
Korkanın çocuğu olmaz Rami. Korkanın çocuğu olmaz, işte bu. İşte bu.
Adam oğlum lan.
Family lan.
Adam lan, aile lan. Aile.
Gram zorlanmadık lan. Gram zorlanmadık lan.
En iyi aile.
En büyük aile.
Hadi bir el daha.
En büyük aile.
Bizim aile.
Nasıl gaza gelinmiyor?
Kanka tamam, en çok sıradan ben çıkartıldım ama 17 geldi kanka.
Kanka bana da
Order 9 ne kanka ya?
Be Adil ya.
9 ne, bağırtma.
Bir elden mi?
Ya anlatma ama.
Elda, elda bas.
Bence de.